Diana and Roma.
Merhaba, mutlu Paskalya günü.
<gasps> Paskalya tavşanı.
Dudu.
Merhaba, hadi sarılalım.
Hmm, evet. Aa! Ah! Ah! Paskalya yumurtalarım kayboldu. Ah, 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 ah!
<gasps> Ne oldu?
Ah!
Üzgünüm Paskalya tavşanı.
Merak etme, yumurtalarını bulmana yardım edeceğiz.
Teşekkürler.
Bakın.
Hadi.
He?
Vay.
Vay.
Belki yumurtalar bu kutulardadır.
Kontrol edelim.
Hmm. E, tamam.
Hmm. Mm-mm.
Aa, bu sarı kutuya bakacağım.
Harika fikir.
Toplar ve bilyeler. İlginç. <gasps> Su topları. Ha? Bir şey buldum. <gasps> Yumurta bu.
Oh, <laughs> teşekkürler.
Güle güle.
Sıra bende. Kırmızı kutuyu seçtim. <gasps> Bulutlar gibi pürüzsüz ve kabarık. <laughs> Yumurtayı buldum.
Wow.
Süper.
Oh. <laughs>
Evet.
Woohoo!
Oo, bu mavi kutunun içinde ne var? <laughs> Oo. Oyun köpüğü. <laughs> Çok iyi. Bir tavşan yaptım. <gasps> Yumurta. Evet. <laughs>
Aa!
Bu mor kutuyu seçiyorum. Hmm, bu nedir? Kum?
Bir ev inşa etmek istiyorum. Bitti. Hı hı. Hı hı. <gasps> Yumurtayı buldum.
Oh, evet.
<laughs>
Merhaba. <laughs>
Çok kolay.
Aha.
Ne kadar güzel bir pembe kutu. <laughs> Hmm. Aa, bu slime. Aa, çok havalı. <laughs> Bir yumurta buldum. Aa! La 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 la.
Harika.
Güle güle.
<laughs> Güle güle.
Mora benzeyeni seçiyorum. <gasps> Bu jöle ve balçık gibi. <laughs> Çok eğlenceli. <gasps> Yumurtayı buldum.
<laughs> Çok iyisin, çok iyisin, çok komik. <laughs>
Açık mavi. Su balonları. <laughs> Yumurtayı buldum.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Harika.
Çok güzel.
Bu havuç gibi turuncu. Kontrol edelim. Hmm. <gasps> Mango. Nefis. Havuç. Aha. Şeftali. Evet. <gasps> Yumurtayı buldum. Evet.
Evet, evet. <laughs> Hey, hey.
Güle güle.
Ne güzel bir turuncu kutu. <laughs> Hmm, bu nedir? <laughs> Kıpır kıpır bu. <laughs> Farklı bir şeyler hissediyorum. Bak. Yumurta.
Ha?
Dokuz.
Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler.
Açık mor. Onu sevdim. Hmm, bu da ne? <laughs> Çok eğlenceli. <laughs> Bir şey buldum. <gasps> Bu yumurta.
Aa, evet.
Hı hı.
Hadi.
Bu senin.
Aman tanrım.
Rica ederim, hoşça kal.
Yeşili severim. O yeşil bir kutu. Oo, gerçekten güzel bir şey. Ha? Sanırım Paskalya tavşanı. Öyle. La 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 la. Yumurta. Sonunda.
<laughs> Merhaba, merhaba, merhaba. Hey, çok mutluyum, yaşasın.
Güle güle.
İlginç yeşil bir kutu. Kontrol edelim. Bu nedir? Tanıdık bir şey. <gasps> Legolar. Evet. <gasps> Yumurtayı buldum. Harika. Ha? Merhaba.
Ee?
Sonuncusu.
Oh, <laughs> teşekkürler, teşekkürler. Güle güle.
İşte bu. Korkunç değil.
Ne? Tamam.
Hmm, ne oldu? Kalpler. Hmm. Son yumurta.
Harika.
Sonuncusu. Süper.
Roma, Diana, yardımınız için teşekkürler.
Rica ederim.
Size bir hediyem var.
Hediye. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Hmm, mutlu Paskalyalar.
Mutlu Paskalyalar.
Haha! Bütün Paskalya yumurtalarını çalacağım. Ho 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 ho.
Ho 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 ho. Ho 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 ho.
Merhaba. Dur. Kötü tavşanı yakalayıp Paskalya yumurtalarını geri getirmeliyiz.
Evet.
Hmm? Hmm.
<gasps> İşte orada.
Ah, koşma vakti. Ho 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 ho. Güle güle.
Hadi, hadi Oliver. Bekle, bekle. Tamam.
Ne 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 ne. Beni yakalayamazsınız, beni yakalayamazsınız.
Dur.
Hey hey, hadi hadi. Tamam tamam, beni yakaladınız.
Paskalya yumurtalarını çaldığın için tutuklusun. Hadi. Paskalya yumurtalarının nerede olduğunu söyle, seni dışarı çıkarayım.
Bu haritayla tüm Paskalya yumurtalarını bulabilirsin.
Hmm. Hadi.
Aa!
Sanırım burada.
Hello. Evet.
Biraz Paskalya yumurtası bulduk. Vay! Pembe, mavi, mor, turuncu. Vay, güzel. Kırmızı, mavi. Hazır. Oh, bir sonraki yere gidelim. Hadi. İkinci yer. Hmm. Yumurtaları orada sakladığından eminim. <gasps> Vay! Pembe. Evet. Bak. Bak. Mavi. Hı hı. <gasps> Mor. Oh. Evet. Daha fazlasını aramalıyız. Kırmızı. Lila. Oliver, haklısın.
Yaşasın.
Bitti.
Oh.
Bu eğlenceliydi. Üçüncü yer için acele edelim.
Hı hı.
Bir sonraki yer. Burası doğru yer.
Wow!
O da ne?
Hmm, buldum. <laughs> Merhaba.
Hadi yumurtaları arayalım.
Hı hı. Mor.
Doğru. <gasps> Oo.
Yeşil. Mavi.
Aferin.
Evet. Vay. Sarı. Turuncu.
Yaşasın.
Yaşasın. <laughs>
Hadi.
Vay.
Bu tam olarak dördüncü yer. Hadi kuleleri yıkıp Paskalya yumurtalarını bulalım.
Evet.
Hadi. <laughs>
Wow. <laughs> Sarı. Yay! Aa, hmm, evet.
Vay, çok iyiydi. Harikasın.
Mavi.
Evet.
Lila. Sarı.
Hı hı.
Sonuncusu bu.
Bitti. Mükemmel.
Wow!
Doğru nokta burası.
Aa. Açıldı. Aa!
Kayıp Paskalya yumurtalarını bulduk.
Evet, evet. Kırmızı. Sarı. <laughs> Yeşil.
Evet. Paskalya yumurtalarını geri alalım. Hadi.
<laughs>
Tüm Paskalya yumurtalarını bulduk.
Lütfen Paskalya yumurtalarını çaldığım için kusura bakmayın. Sadece şaka yapmak istemiştim.
Hmm. Tamam, özgürsün. Ama bir daha yapma.
Söz veriyorum.
<laughs> Teşekkürler. Düp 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 düp. <laughs> Düp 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 düp. <laughs>
Hmm.